Merhaba arkadaşlar, ben Toksik, yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle V L'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bugün kaç maçta kaç final alacağız arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Şimdi maçımıza geçiyoruz hemen, hiç vakit kaybetmeden. Kadromuz bayağı güzel oldu aslında ama alışma sürecimiz var. Onu atlatırsak iş daha da kolaylaşacak inşallah. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi bulduk. Rakibin kadrosu güzel. Güzel bir şekilde linklemiş.
Sigue adelante, buena conducción. Con esto se adelantan. Y ahí está.
Oo, çok güzel geçti gerçekten. Çok güzel geçti.
Llegó el primero. De linda manera. Mbappé. Recibiendo la Mahrez. Pegó en el poste y lo vuelve a dejar.
Oo, Mahrez. Çok güzel attık Mahrez'le. Riyad Mahrez. Sol ayak ve finesse şut özelliği. Gerçekten çok güzel attı.
Una nueva demostración de la elegancia de este artista.
Tam köşeye.
No solamente lo esperamos nosotros, sino también el público.
Oblak uzandı ama alamadı.
Tiene una gran oportunidad.
Ya bildiğini alamadık ya topu.
Yedder.
Bildiğini alamadık ya.
La lleva el Principito. Griezmann la tiene buena para el Principito. ¡Gol!
Sevinecek bir durum yok ama ortada. Ne yapalım işte, dört iki yaptık en azından.
Podrán haber perdido el partido, pero no el espíritu de competencia.
Rakip gerçekten inanılmaz. Yani, yani şu zamana kadar belki gördüğüm en iyi player switch yapan bir rakip yani.
Igual el festejo bastante mesurado. Se va a terminar el partido, Mario. El gol servirá de poco.
İnanılmaz şekilde oyuncu değiştiriyor.
De muy poquito va a servir solamente por el esfuerzo físico.
İnanılmaz yani.
Se ha terminado el partido.
Kaybettik ama hani adam gerçekten çok iyi oynuyordu. İnanılmaz derecede dediğim gibi player switch'leri vardı. Yani top oynatmıyordu abi. Nereye atsam oradaki adamı hemen kontrol ediyordu. Gerçekten çok iyi oynuyordu. Ya, haklı, hak etti de yani on beş tane şut vurmuş. Hani tamam çok fazla şut vurduk. Hani Ter Stegen çok kurtardı ama yenmeyi hak etti. Biz de kaybetmeyi hak ettik abi. Evet, sıradaki rakibimizi bulduk. M R Altın diye bir rakip. Ama kadroyu dizmiş de Falcao falan var. Hoş, güzel de niye kimyalar böyle?
Intenso.
Y las emociones no.
Griezmann.
Griezmann sağ ayakla gerçekten güzel attı. Normalde hani bu kadar iyi vuracağını düşünmedim. Hani sol ayağına gelir belki ayağın dışıyla vurur dedim ama sağ ayağıyla güzel bir şekilde bitirdi.
Cuarto de hora en el partido y ya tenemos gol.
Ama o nasıl bir tamam be, orayı deseydik.
Empezar el partido así tiene dos caminos. O se queda como estamos o vemos muchos goles.
Ama gerçekten hani bazen üç zayıf olduğunu
¡Golazo de Griezmann! El Principito apareció.
Realmente un pedazo de gol.
güzel adını sonunda söyledi. Bu arada üç zayıfı bazen üç zayıf gibi, bazen dört zayıf gibi.
Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
Hani ben de anlamıyorum.
Perdieron la pelota. Va la pelota larga y parece que va a llegar. Griezmann. Y ahí están anotando el siguiente.
Oo, müthiş attı Griezmann. Müthiş attı. İnanılmaz bir koşu gerçekten. Offside zannettim ama inanılmaz bir koşu. Yani bu dribbling ve pace'i çok süper olmuş Griezmann'ın.
Y tiempo de festejarle se ha dado inmediatamente consiguen otro.
Ve vurduğu yer süper.
Y por ahora trabajo para sumarse todos atacando. ¡Gol!
Gerçekten bu kart olmuş abi. Bu kart olmuş abi.
Tres goles ha marcado Griezmann en una tarde monumental.
Bu kart olmuş. Müthiş bir sol ayak. Müthiş bir sol ayak.
Atención, pero les cortan el balón.
Yuri. Güzel yere. Sona. Sonun pası Mbappe'ye.
Muy buen balón a la espalda de la defensa. Mbappé. Elegante. Le va a pegar Mbappé.
Mbappe. Ayağın dışıyla müthiş vurdu.
¡Kylian Mbappé! El niño de oro. ¡Qué placer es ver definiciones de
Güzel bir şekilde gene Kylian Mbappe dedi. Ama müthiş vurdu gerçekten. İnanılmazdı yani Mbappe'nin şutu. Ayağın dışıyla mesafe de uzaktı aslında. Yakın bir mesafe değildi. Hani Gold Mbappe'nin neler yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir kart ya. Bu rakiple olan bağlantı kesildi dedi. Rakibimiz çıktı. Türktü galiba, Hakan'mış adı da. Kusura bakmasın. Ama win almamız lazım. Ve sıradaki rakibimiz geliyor. Casemiro'yu defansta oynatıyor. Thorsby, Arthur, Ansu Fati, Lautaro Martinez, Lozano.
Bakayoko.
Bakayoko attı Griezmann'a.
Griezmann.
Griezmann güzel geçti.
Griezmann que le pega.
Griezmann sol ayak. Çok güzel attı.
Un gol tempranero, Marito.
Griezmann.
¿Qué me contás?
Dansımızı edelim hocam.
¿Te parece que veremos más?
Arkadaşlar güzel vurdu.
Defensores que se despierten y que marquen mejor, porque lo que ha hecho este jugador, qué carrera ha pegado todo atrás.
Gerçekten güzel vurdu sol ayakla. Orada sağ ayakla ilk dönüme vurmak istedim ama daha sonradan hani önümü açıp da sol ayakla neden vurmayayım dedim. O yüzden garanti bir gol oldu bizim için.
Entretenido hasta ahora, así estamos. Queda el arquero que respira liviano, se la pelota en la línea nomás.
Ter Stegen güzel bir şekilde başlatacak mı? Çok güzel yere attı.
Y ahora que quiere meterse por la banda.
Heung-min Son. Son attı aradan Mbappe.
Buena pelota entre líneas, hay chance.
Mbappe. Kaleye baktı Mbappe.
Escapado a toda velocidad, supera un defensa y va directo al gol.
Plase direkten döndü. Griezmann. Griezmann tamamlıyor.
¡Gol!
Bak adını söyleyecek ama rakip çıkacak galiba. Ve rakibimiz çıkıyor. İkinci Rage Quit'imizi de attırdık. Bakalım devam edebilecek miyiz Rage Quit'lere? Yani hedef tabii ki de dediğim gibi yirmi bin ama hayırlısı. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçtik. Edirnespor Türk biriyle karşılaştık. Kadrosu da bayağı hoş. Güzel pikler almış ve güzel de oyuncuları var.
Ahí se Viene y la va a tener. Se viene, se viene, la va a tener y está.
Hadi.
Mbappé.
Vur.
Ahí va, ojito con esta.
Boş kale.
Luis Amaro.
Yani tabii sevinecek bir gol değil çünkü bedava bir gol attık ama Mbappe'nin orada kaçırması biraz sıkıntıydı.
Jugadores que cuando quedan frente al arco.
Bence orada atabilirdi.
Y te digo, Fernando, que si llega a entrar ese gol, era para, para mandarlo a Siberia, ¿eh?
Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama sonunda Mahrez'e golümüzü attık.
Suya. Mbappé. Se metió justo a tiempo. Y está para el empate. Y está.
Şans anı bir sefer de onun içindi. O da güzel bir gol attı tabii şansı yakalayınca.
Y ahora el triunfo puede...
Ahí está, levanta la bocha. Con ella de Bruyne. Se le está complicando, pero sigue. Acá con este lo gana.
Güzel. Güzel bir şekilde attık.
Terminaron una contra fantástica con un gran gol.
Mbappe'ye güzel bir pas Kevin De Bruyne'den.
La verdad que lo ejecutaron como nunca.
Ve Mbappe'den güzel bir gol.
Y Fernando, estas jugadas normalmente tienen que terminar en gol, ¿eh?
Sağ ayağıyla hemen tamamladı. Temiz bir gol attık.
La jugada preciosa.
Sin problemas el balón para el arquero.
Caminando llego a esa pelota.
Ve müthiş bir gol.
Fácil seguramente en esta jornada.
Rakipten çok kötü bir hata. Yani bunu yapmaması lazımdı. Gerçekten Riyad Mahrez'de biraz ya ağır gitti ama güzel bir gol oldu.
Un muchacho que mantuvo la concentración y aprovechó el arco vacío.
Gerçekten güzel bir gol. Güzel bir gol abi. Herhalde D H'ye çarpmış.
Hay que tener cuidado, Fernando, para hacer el gol desde cualquier posición.
Maldini uzandı ama yetişemedi.
Y este pie...
Jordan Henderson. A Neymar le ha llegado para reducir distancias.
Of, çok güzel direkt bek yaptı. Çok güzel.
Con
Çok güzel gol attı.
Neymar. Maneja la pelota y se acerca al arco rival. Ocasión del empate.
Yedik be, yedik be. Yedik be.
Hay tiempo para milagro.
Dakika seksen altıda yemezsin be kardeş.
Fernando, lo último que se pierde.
Había peligro y lo desarmaron ahí nomás. Ahora, hermosa asistencia y peligro. La lleva el Principito.
Oo, çok güzel, çok güzel attık. doksan artı ikide. Antoine Griezmann.
En el último suspiro del partido, llegó Griezmann a convertirlo.
Antoine Griezmann. Abi benim işte hani güzel oynamıyorum, iyi oynamıyorum ama kanat oyunlarını çok iyi oynuyorum ve gerçekten bir kontradan gene gol attık.
Cuando está Griezmann en la cancha, a su equipo no se le puede escapar la victoria.
Yani rakip Türk bayağı kızmıştır muhtemelen yedi gollere de, kusura bakmasın.
En el momento en el que cae este gol vale impresionante la algarabía del público.
Biz de böyle oynuyoruz abi. Biraz sıkıcı belki ama güzel bir gol benim için yani.
Yo creo que la satisfacción de haber hecho las cosas.
Se ha terminado el peligro.
Yenmeyi başardık arkadaşlar. Rakip gerçekten iyiydi.
Ahí se viene, lo va a tener. Se viene, se viene, lo va a tener.
Gerçekten eline sağlık. Çok iyi oynuyordu. Ama işte dediğim gibi kanat oyununu gerçekten oynuyorum arkadaşlar. Hani illaki bir artısı oluyor. Güzel bir şekilde yendik. Daha ne diyeyim ki abi, güzeldi. Bayağı eğlenceli bir maçtı. Ve sıradaki rakip geliyor arkadaşlar.
La claridad con la que juega Toni Kroos es maravillosa. Dembélé.
Abi Dembele attı ya golü. Gerçekten inanılmaz ya. Şu kart hala iş yapıyor beyler.
Ni un cuarto de hora en el partido.
Durduğu yer ne kadar iyi bir yerdi ya gerçekten.
Tenemos gol.
Ahí va, habilitado para definir.
Çok güzel attı.
Pase magnífico para Neymar, se va gol.
Çok güzel de geçti Neymar'la. Güzel bir gol yedik gerçekten. Helal olsun.
Rooney. Heung-min Son. Va la pelota larga y parece que va a llegar.
Rooney.
Puede ser.
Çok güzel bir ara pası gerçekten. Wayne Rooney.
Gol. Cae el gol que renueva la esperanza, crece de nuevo la ilusión.
Kyle Walker ne alaka ben anlamıyorum ama bir şeyler diyor. Demek ki bir Kyle Walker'la yaşanmışlık var yani.
Todavía hay partido, ¿ah? No los den por muertos.
Çünkü Kyle Walker da yok yani. Karşı takımda da yok Kyle Walker.
No, señor, no hay que bajar nunca los brazos.
Niye böyle bir şey diye bilmiyorum. Demek ki bir şeyler olmuş hocam.
Así están las cosas, señoras y señores. Heung-min Son, Wayne Rooney, si le llegan a esta pelota de Rooney, ojito que se puede venir.
Rakip şu an çıldırıyor.
¡Gol!
Rakip şu an çıldırıyor.
¡Es un bombazo!
İnanılmaz bir paslaşma.
El público se ha vuelto loco, ¿eh?
Gerçekten gene inanılmaz bir paslaşma.
Ya lo daban por perdido, el equipo sacó las garras, empató el partido y ahora todos contentos.
Rakip kafayı yedi arkadaşlar. Rakip kafayı yedi.
Aprovechen, Aster, que el arco está abierto.
Çok güzel. Boş kaleye de attık. Güzel.
¿Alguna vez?
Ama paslaşma süperdi zaten.
No me acuerdo. Ha pasado
Ve Wayne Rooney gene sahnede.
pero
Esa pelota es buena, cuidado. Atentos que se viene. Ahí está.
Abi bunu yemeyecektim be. Gerçekten bu yenecek bir gol değildi be.
Este es para ganar el partido. Las cosas que nos den.
Bir türlü müdahale edemedim adama ya.
se les notaba que no se conformaban con el empate.
Güzel attı ama bu yenecek bir gol değildi ya.
Heung-min Son. Ahí está el Principito Griezmann para definir.
Hadi Griezmann. Of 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 of. Şans bizden yana ve Griezmann'dan güzel bir gol.
¡Lo empataron el fútbol español!
Top ayağına geldi. Ve gerçekten Griezmann gene bitirdi. Dribbling inanılmaz ya Griezmann'ın. İnanılmaz.
Este es lo lindo de este juego, Mario.
Baksanıza şurada.
En el descuento están empatándolo.
Top ayağından alamadılar. Ve Griezmann çok güzel bitirdi.
Yo no sé si decirte que con esta...
Patio del cole, gol, gana y se viene a acá con este
Abi yapma be. <laughs> Harbiden sakin ol diyor adam. Doğru söylüyor.
¡Tiempo! ¿Cómo no van a estar contentos?
Yani çok güzel attı ama yani.
Han ganado cántico.
Abi yapma bunu be. Buna karşılık veremeyeceğiz çünkü doksan artı iki oldu artık.
Cae el gol en tiempo de descuento, Mario. Que festejen y que tarden mucho haciéndolo.
Çok eğlenceli bir maçtı ya. Ya yenildin mi böyle yenileceksin abi gerçekten ya.
El partido se va a terminar.
Se va a terminar el partido, yo creo que el equipo ganador, este que ha marcado...
Çok heyecanlıydı ya.
Deja a su público con un sabor horrible.
Rakibin eline sağlık gerçekten. Yenildim ama çok keyif aldım. Güzel bir maçtı. Tabii yenmeyi istedik ama rakip bizi doksan artı ikide çok güzel bir golle eledi. Sağlık olsun abi. Sağlık olsun. Ve arkadaşlar sıradaki rakibimizi bulduk. Son var öf.
Partidazo en la jornada de fin de semana de FUT Champions. Ahí se va a la espalda de la defensa, va a llegar al arco. El Principito.
Griezmann.
Casi gritamos gol y apenas...
İnanamıyorum. Mbappe.
Sigue manejando la pelota pegadita al pie.
Mbappe. Sonun önüne düştü.
Hay que estar más atento en la próxima.
Leno.
Mahrez.
Son atar onu. Son atar onu.
Vaya gol que acaban de concretar.
Çok güzel geldi arkadan son ama yani yapacak hiçbir şeyimiz yoktu be.
Hicieron una contra estupenda. Y acá quiere la pelota.
Mahrez. Griezmann. Güzel geçti Griezmann.
Griezmann.
Griezmann attı.
Es buena la pelota.
Sona.
¡Qué gran arquero reaccionó para controlar!
Oha Leno. Oha Leno yani.
Y esta que está la...
Ort Yuri.
Yuri Berchiche. Heung-min Son sigue ganando.
Sona.
Se viene el empata.
Son. Griezmann.
¡Gol!
Sonunda be hocam, sonunda.
Ha llegado el gol del empate.
Güzel bir şekilde golümüzü bulduk ya.
Y el rival tendrá que ver ahora cómo hace las cosas.
Gerçekten inanılmaz yani.
Todo puede pasar.
iki üç defa Leno çok güzel kurtarışlar yaptı.
Y Fernando, esta jugada,
Son güzel yere.
Le regalaron la banda y corre con tranquilidad.
Mahrez. Mahrez sona. İşte son. Yerden müthiş vurdu köşeye.
¿Qué digo gol? Fue un del balón.
Güzel yere Heung-min Son.
Heung-min
Sondan orta. Flick yaptık. Ve güzel bir gol. Gene Mbappe. Gene Flick. Gene Flick. Kylian Mbappe.
¿Qué me contás, Marito? Dos goles de ventaja ya.
Gerçekten spiker bir türlü söyleyemedi bugün Mbappe'yi ama söylettireceğiz abi.
yo creo que no sé si es merecido, pero los goles son los que marcan la diferencia.
Ona söylettireceğiz. Flick'le çok güzel geçtik. Ve güzel bir gol.
¡Qué belleza de ejecución!
Mbappe.
And Griezmann la tiene buena para el Principito.
Pasını verdi Mbappe. Mbappe nereden çıktı Griezmann? Mbappe diye diye artık.
¡Vuela el Principito!
Ali Halimi.
¡Qué definición esta calidad!
Arap herhalde, Türk değildir diye düşünüyorum ama Mbappe diye diye artık Griezmann top geldi hala Mbappe diyordum.
¡Qué bueno que es el fútbol!
Çok fazla gol kaçırdık. İnanılmazdı Leno. Gerçekten sonunda rage quit attı bu arada. Yani kurtarış yazıyor değil mi burada? Onunkine bakalım. Abi sekiz tane kurtarışı var ya. Ve sıradaki rakibimizi buluyoruz arkadaşlar. Wayne Rooney oynatıyor. Lineker, Rashford, Messi. Öf.
Por el balón.
Güzel yere.
Ahí tienen una buena oportunidad de contra.
Mbappe de verdi. Sonda ona attı.
Entró por puro coraje.
Griezmann, Griezmann, Griezmann.
Con una maravillosa transición de juego, aprovecharon los espacios, terminaron muy bien la jugada, lograron desacomodar al contrario y lo sorprendieron.
Yerinde gene Griezmann. Çok güzel bir şekilde geldik. Gerçekten bir kontra gene gol. Antoine Griezmann.
¡Gol Griezmann!
Spiker de konuştu sonunda.
No sabemos dónde va a llegar si sigue así.
En uno de los del fondo. Va la pelota directo.
Messi.
Que no se practica con
Of! Nasıl attı be? Sergio Ramos helal olsun abi. Böyle bir şey yok ya.
quedará como un autogol.
Y qué gran desilusión para el jugador.
Aynen çok güzel atmış.
Sí. Ojo con este pase y ahora Bernard.
Le pega con un tubo.
Aa, sağ ayakla mı attı o Bernardo gerçekten?
¡Gol!
Abi bizim Griezmann niye atmıyor böyle ya?
Señores, si todos los partidos fueran lo mismo, este ya sería el máximo goleador.
Neyse yapacak bir şey yok beyler. Sağ ayakla bir Bernardo'dan gol gördük. Güzel. Güzel.
Porque apenas acaba de entrar.
Y ahí está, termina el partido y con derrota.
Yani bu maç kaybedecek bir maç değildi. Evet, sıradaki maçımıza giriyoruz. Oo, Max Kruse forvette, Leroy Sané,
Balón interceptado, no han completado la jugada.
Yuri. Yuri attı Son'a. Son'un pası güzel yere Mbappe'ye.
Cuidado que se gesta un posible contraataque.
Mbappe, Griezmann'a güzel bir pas işte. Antoine Griezmann.
Ahí está el resultado de esperar por el error del contrario.
Antoine Griezmann.
Lo aprovecharon muy bien.
Gelişine müthiş vurdu. Gene bir kontra, gene bir gol.
Una jugada de gran elaboración que termina en un gol espectacular.
Sağ ayakla atmış bir de.
Es un centro más a la bolsa, Mario, de este jugador que ha coleccionado asistencias en el fondo.
Öf, öf, öf. Kalbimizi çaldı. Yuri. Çok güzel yere.
Y con elegancia revienta la pelota.
Sondan müthiş bir kafa pası. Mbappe. Son'a verdi. Son. Mahrez'in önünde kaldı ve Mahrez.
Brillante el gol, la pueden festejar.
Şans bizden yana ve Mahrez atıyor. Riyad Mahrez.
Será una reiteración desde que este equipo la está pasando bien en este momento le han llegado tanto rápido.
Top önümüzde kaldı. Mahrez gerçekten sol ayağını güzel kullanıyor.
Están muy
Le están sumando dos.
Güzel yere ve Mbappe. Boateng asist yapıyor. Ve Mbappe fırsatçı.
Y apuró al contrario a que...
Çok yanlış bir hareketti Boateng'den. Bu arada rakip çıkıyor. Bu maçta kazandık. Güzel kazandık. Evet, sıradaki rakibimizi bulduk arkadaşlar.
Creo que nos podríamos ilusionar con la formación que nos ha presentado. Acá con este lo ganan. Y ahí le queda.
<laughs> Abi bu ne ya?
¡Gol!
Bu ne ya?
El res... Ahí está Son. Ojo con esta, viene. ¡Gol! ¡Gol!
Güzel bir gol attık ama yani. Kanser bir maçta gerçekten böyle bir gol atmak da beni mutlu ediyor ya.
Señores, si todos los partidos fueran lo mismo, este ya sería el máximo goleador.
Gerçekten yani kanser bir maç ya. Böyle bir maç olamaz abi ya.
Porque apenas acaba de entrar y ha hecho su golito.
¡Qué pedazo de gol, Marito!
Vallahi olamaz ya.
¡Gol!
Hani arkadaşlar bazı maçlar olur ya. Ne yaparsanız yapın atamazsınız gol. Yani ne yaparsanız yapın gerçekten. Böyle bir şey hayatımda görmedim. Kaleye vurdum şuta bakın. İsabetine bakın. Yani adam ilk yarıda dört tane şutu vardı. dördü kaleyi bulmuştu. dört sıfır yeniyordu. İkinci yarı oldu, adam bir şut vurdu ya kaleye. Ve böyle yendi beni ya. Yani işte bazen elinizde olmuyor ya gerçekten. E A sanki yenmenizi istemiyor gibi. En azından adama yardım ediyor ve biz kaybediyoruz. Yediğimiz gollerde de zaten çarpışarak attığı goller de var. Pozisyonlar da gene aynı şekilde.
Yani insan moralini bozuyor sadece. Başka bir şey değil yani. Sinirlenme değil de moral bozuyor. Çünkü iyi oynadığınızı biliyorsunuz. Bu adam yeneceğini de biliyorsunuz. Yani çok fazla pozisyon buluyorum. Adamın ayağı sanki böyle yokmuş gibi vuruyor ya bazen top ayağına geldiğinde. O kadar saçma bir pozisyonda top kaybediyorsunuz ki veya kaleye vurduğunuzda o kadar saçma bir yerde, o kadar saçma bir yere vuruyor ki topu. İnanamıyorsunuz ya. Ve sıradaki rakibimizi buluyoruz arkadaşlar. Kenny Dalglish geliyor.
Semana de FUT Champions.
Griezmann attı.
Será una caimanera de aquellas, un picado espectacular.
Mbappe Mahrez'e yolladı.
Puede venir el de la ventaja.
Mahrez güzel geçtik.
Hasta para los dos.
Gene Milano, gene Milano.
Se tiró todo lo que daba. Puede ser.
Varane'dan müthiş bir pas.
Ataca nuestra
Griezmann sağ ayak. Çok güzel bir gol.
Un gol tempranero, Marito, ¿qué me contás?
Antoine Griezmann. Ve golün büyük sahibi aslında Varane'ın o güzel pası.
¿Te parece que veremos más? Y te digo, Fernando, que si llega a errar ese gol,
Ve sağ ayakla çok güzel vurdu. Adama.
Lo va a empatar ahora.
Adama. Of of of. Çok kötü gitti be. Julian Brandt.
De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Griezmann.
Griezmann işte. Güzel bir gol. Antoine Griezmann.
Ha durado mucho la alegría de los contrarios.
İşte Antoine Griezmann'ın golü.
Responden rápidamente anotando gol con ella De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Pelota que llega para Kylian Mbappé.
Griezmann.
Principito.
Çok güzel. Sol ayağına çektik ama atamadı.
Cero peligro luego de la intervención del arquero.
Orta gol gelir mi? Üf, üf. Yuri. Yuri.
Otro gol más resultó incómodo para ellos.
Müthiş bir gol Yuri'den geldi.
es que se juega mejor cuando gana la diferencia.
Hiç beklemiyordum Yuri'nin gol atacağını. Yuri çok güzel vurdu.
Así se juega el fútbol, Marito, que por favor salgan a la calle a practicar esto.
Aşıttırma vurdu resmen.
¿Cuál?
Mbappe.
Ese es Griezmann.
Griezmann.
¡Qué lindo coloca metió Griezmann!
Griezmann'dan pas güzel yere.
¡Bárbaro, Principito!
Mbappe ve müthiş bir plase. Kylian Mbappe. Müthiş bir plase.
¡Formidable la comba!
Formidable la comba dedi. Ve Kylian Mbappe'nin golü.
Una nueva demostración de la elegancia de este artista.
Çok güzel attı.
Le va a quedar en
Mbappe. Füzeyi yolladı Mbappe.
Kylian Mbappé, el niño de oro.
Sonunda Mbappe'yi de söylettirdik spikere. Güzel bir gol. Güzel bir gol. Çıktın mı? Bu olmadı işte, neyse. beş tane atmışız bu arada. Farkında da değilim. Güzel maçtı ama. Eğlenceliydi yani. Güzel goller attık. Ve onuncu galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Of, Ramos çıkmış. Korkulu rüyam. Ve Ayoze Perez var. Ayoze Perez'e nefret ediyorum arkadaşlar. Oyunda beni bitirdi.
Ahí lo encontró bien metido entre líneas. Atento que se viene una ocasión.
Mbappe. Griezmann'dan müthiş bir pas.
¡Gol! Señoras y señores, de pie.
Söylemedi. Ben de söyleyecek zannettim.
Acaba de hacer uno a cero.
Kylian Mbappe.
Vaya golazo pegado de primera.
Çok güzel vurdu yalnız Kylian Mbappe.
Si decimos que la definición ha sido buena, el pase ha sido espectacular.
Oblak olduğu yerde müdahale etmeye çalıştı. Atlayamadı bile.
Nada, ya lo rechazaron fuertemente.
Yuri. Yuri'den güzel bir pas.
Heung-min Son.
Son. Son attı.
Mbappé.
Mbappe. Mbappe. Flick.
Hace bien cortando la jugada.
Boşluğa düştü. Griezmann. Müthiş bir gol. Antoine Griezmann. Fırsatçı.
¿Qué me contás, Mario?
Çok güzel fırsatçılık gerçekten.
Dos goles de ventaja ya.
Antoine Griezmann.
No sé si es merecido, pero los goles son lo que marca la diferencia.
Yalnız Flick müthişti orada Mbappe ile ve Griezmann. Biraz da şans, biraz da şans ama o Flick golü girseydi çok iyi olurdu.
Qué calidad impecable, ¿eh? La cortó.
Daron todos después de esa asistencia de De Bruyne.
Verdi Digne.
Han recuperado la pelota y en zona de ataque.
Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü bir pas. Hata yaptık ve golü yedik.
A buscarla adentro, el gol que refleja los beneficios de la presión alta constante.
Böyle bir hata yani hiç olmaması gereken yerde oldu ve olmaması gereken bir dakikada.
Con un gol más empatan el partido.
Yani adamda da şans, <laughs> biraz şans ama işte ona o pasa vermeyecektik arkadaşlar.
El descuento vino justo antes que el árbitro marcara el final del primer tiempo.
El
Hadi Mbappe. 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 Müthiş bir gol. Kylian Mbappe.
otro gol más, resultado cómodo para ellos.
Griezmann, Mbappe müthiş oldu gerçekten.
Es que se juega mejor con dos goles de diferencia.
Müthiş bir ikili oldular. Çok güzel goller atıyoruz. Güzel. Mbappe. Son attı.
Ahí va, habilitado para definir. Griezmann.
Griezmann. Griezmann.
Griezmann vuela el Principito. Maravilloso.
Adını söyledi gene. Ya adını söyleyince farklı bir hava söylüyor. Gerçekten çok güzel oluyor ya.
De equipo, Mario, pero ahora hay que caerle encima.
Siz de umarım beğeniyorsunuz arkadaşlar.
Es
Of.
Con ella De Bruyne.
Oba, Flick geldi mi? Flick geldi mi hocam? Bir önceki pozisyonda Flick yaptım ama Ramos aldı. Bunda alamadı. Çok güzel.
Gol más, resultado cómodo para ellos.
Çok güzel.
Es que se juega mejor con dos goles.
Bir Flick golü daha geliyor beyler.
¡Qué pedazo de gol, maestro!
Çok iyi vurdu. Kevin De Bruyne.
Cómo la prende de volea. El árbitro que nos dice que se termina el partido y los visitantes.
Ve maç kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde kazandık. Rakip iki tane arka arkaya gol buldu. Hani biraz şu çok güzel pozisyondu. Şu pozisyona bir bakalım.
Hace bien cortando la jugada.
Güzel bir şekilde de attık orada. Biraz da şanstı. Rakip iki tane arka arkaya gol buldu. Gerçekten hani bir an ümitlendi. Ben de şok oldum. Ama güzel bir şekilde yendik. Son golümüz özellikle inanılmazdı. Ve bu maçta kazandık. on bir bin yaptık. on iki maçımız var arkadaşlar. on iki maçta diğer videoyu atmayı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki V L özeti videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.